Peki şeyi anlatalım, bu Kabe'nin yeniden inşası meselesini anlatalım.
Onun öncesinde tabii hocamın belki değinecekti, ben hatırlatma babından. Hazreti İbrahim bir gün geldiğinde Hazreti İsmail büyümüş, evlenmiş. Cürhümlülerden Arapçayı öğrenmiş. Hocamın bahsettiği Cürhüm kabilesinden.
Hı hı.
Hazreti İsmail, Hacer validemiz İbranice konuşuyordu.
Hı hı.
Orada Cürhümlülerden Arapçayı öğreniyor. Onlardan evlenmiş. Hazreti İbrahim ziyaretine geldiğinde kapıyı çalıyor. İşte bu menkıbelerde zikrediliyor yani. Kapıya bir kadın çıkıyor. Diyor kızım diyor kocan nerede diyor. Kocam diyor avlanmaya gitti diyor yani işte rızkı için. Peki diyor nasıl geçiniyorsunuz kızım diyor, anlatır mısın bana diyor. Yani vallahi diyor o çalışıyor ben çalışıyorum bir türlü karnımız doymuyor diyor. Öyle deyince <coughs> Hazreti İbrahim diyor ki kızım diyor kocana söyle gelirse bu kapının eşiğini değiştirsin. Ve gidiyor. Hazreti İsmail bir müddet sonra gelmiş. Hemen anında gelmiyor tabii. Demek günler sürüyor bu yani. Ve geliyor diyor ki ben diyor bir koku alıyorum diyor. Babam mı geldi acaba diyor buraya. Vallahi yaşlı bir amca geldi diyor. Böyle böyle dedi bana. Hazreti İsmail diyor ki vallahi o gelen benim babam İbrahim'di ve seni beğenmedi. Ve orada o hanımı boşuyor. Ayrılmışlar. Başka bir izdivaç yapmış. O izdivaçta da yine Hazreti İbrahim geldiğinde soruyor.
Tabii niye beğenmiyor? Tabii o <coughs> teferruat biraz da ben böyle kısa anlatayım. Yani buyur demiş, ne bir tas ayran vermiş, ne bir şey vermiş. Böyle devenin üzerinde sormuş. O da böyle bir soğuk bir cevapla dönmüş gitmişti. İşi değiştirdi işi.
Orada
Bu arada babasının geldiğini nereden anlamış?
anlıyoruz yani bir manen bir kokusunu hissediyor demek ki yani.
Oraya gelmek istiyordum.
Tabii.
Bir yerde çünkü şu koku meselesini okumuştum da acaba doğru mu diye.
Tabii. O bir kokusunu alıyor yani.
Çünkü geldiği yerde çok uzun süre hani hoş bir kokusu oldu ve geldiği yerde o kokunun kaldığı rivayet ediliyor.
Tabii. İkinci defa gelişi de var. Yine geldiğinde zaten 5 defa gelmiş. Birinde dedim ya geldiğinde işte kurban hadisesi, bir geldiğinde Kabe'nin inşası, bir geldiğinde yine hac olayı. Orada kapıyı yine hocamın bahsettiği şeyde devenin üzerinde buyur ediyor kadın içeriye. Yani belki de yaşlı olduğu için. Diyor kızım diyor geçiminiz nasıl diyor yani. Vallahi amca diyor nasıl olsun diyor. Bize Allah'ın verdiği bir havanın bile şükrünü biz, nefesin bile şükrünü veremiyoruz.
Hı.
Daha biz Rabbimizden ne isteyelim diyor yani. Allah'a hamdolsun diyor. Ve Hazreti İbrahim diyor kızım diyor kocan gelirse söyle bu kapının eşiğine hiç dokunmasın.
Çünkü o kapının eşiğinden hamd peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelecek. Yani hamd eden, sürekli hamd eden, hem varlıkta hem yoklukta şükür hamddan çok ayrı bir şeydir. Şükür sadece verilen nimetler karşısında bir mukabele, hüsnü mukabeledir. Yani güzel bir mukabele. Ama hamdda yani zarar da olsa, mükafat da olsa hep şükür yani. O kapıdan işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geleceği için, Peygamberimiz geleceği için o kapının eşiğine dokunma diyor yani.
Şimdi burada bunu tamamlayan bir olaya geçebiliriz. <clears throat> Birkaç kez geldi dedi. Erol Bey Filistin'den Mekke'ye geldi. Birinde de Kabe'yi duvarlarını yükseltmek, binayı, Kabe binasını yükseltmek, yapmak için geldi. Oğlu İsmail büyümüştü. Kur'an-ı Kerim'de bu olay Estağfirullah ve iz yerfe'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. İbrahim oğlu İsmail ile birlikte beytin, mabedin duvarlarını, temellerini yükseltirken diye anlatılır. Beraberce Kabe'yi yaptılar. Ama bu Kabe'yi inşa ederken Hazreti İbrahim'in Cenab-ı Hakk'a duası var. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Bu ikimizi baba oğul inşaat yapıyorlar ya, bu ikimizi sana teslim olan kullardan eyle ve bizim soyumuzdan da sana teslim olan, yani Müslüman zürriyetler ihsan eyle diye dua eder. Ve erina menasikena ve tüb aleyna. Bize nasıl ibadet edeceğimizi de göster ve bizim tevbelerimizi kabul eyle. İnneke entet tevvabur rahim. Çünkü sen tevbeleri kabul edensin buyurur. Daha sonra da duasının devamında der ki Rabbena veb'as fihim rasulen minhum. Ey Rabbimiz, burada yaşayan insanların arasından onlara bir peygamber gönder. Veb'as fihim rasulen minhum. O çıkaracağın peygamber ne yapacak? Yetlu aleyhim ayatike. Onlara senin ayetlerini okusun. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Onlara senin kitabını ve hikmeti, yani bilgece, akıllıca düşünmeyi öğretsin. Ve yüzekkihim, ve onları her tür kirden, pastan, kötülükten, maddi manevi korusun, temizlesin, arındırsın diye dua eder. Bu duayı ne zaman yapar Hazreti İbrahim? Oğlu İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa ederken yapar.
Peki hocam Kabe'nin temellerini nasıl buluyorlar?
Cebrail götürüyor.
Ha, Cebrail götürüyor diyorsunuz.
Rehber o.
Kabe ilk defa kimin tarafından yapıldı?
Hz.adem.
Yeryüzünde ilk mabet inne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekke'te. Yeryüzünde insanlara ibadet yeri, mabet olmak üzere yapılan ilk yapı Kabe'dir.
Hı hı.
Onu da ilk yapan Hazreti Adem'di. Hazreti İbrahim zamanında Kabe yıkılmıştı.
O temellerin bulunduğu yere Hazreti İbrahim'i gösteren, yani yol gösteren Cebrail'dir. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrem diyor Hazreti İbrahim duasında. Senin beytin temellerinin bulunduğu bir yere zürriyetimi bırakıyorum diyor. İşte bu Kabe'yi inşa ettikten sonra Hazreti İbrahim Cenab-ı Hakk'ın emriyle insanları hac ibadetini yapmak üzere davet ediyor insanları. Ama demin söylediğim ayetle diyor ki burada yaşayan insanların arasından bir peygamber çıkar. Onlara ilahi hakikatleri öğretsin, senin kitabını öğretsin, hikmeti öğretsin. Hazreti İbrahim'in milattan önce 1800 veya 2000'li yıllarda oğlu İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa ederken yaptığı bu duanın meyvesi, neticesi milattan sonra 610'da Hira mağarasında İkra diye başlayan ilk vahyi alan Hazreti Muhammed'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben atam, ceddim İbrahim'in duasıyım. Çünkü bu Bakara suresindeki ayetlere göre dua et. Ve ben biraderim, kardeşim İsa'nın müjdesiyim. Çünkü Hazreti İsa da yine Kur'an'a göre ya beni İsrail'e inni Resulullahi ileyküm, ey İsrailoğulları ben Allah'ın size gönderdiği elçisiyim. Musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrat, benden önce gelen Tevrat'ı tasdik ediyorum. Ve mübeşşiran bir rasulin ye'ti min ba'dismuhu Ahmet, benden sonra gelecek Ahmet adındaki peygamberi de müjdeliyorum. İşte Erol Bey'in söylediği Ahmet kelimesi de hamd kökünden gelir. Muhammed kelimesi de hamd kökündendir. Mahmud kelimesi de hamd kökündendir.
İncil'de Hammadun olarak geçiyor diye.
İncil, bugünkü İncil'lerde Hazreti İsa'nın gene kendisinden sonra gelecek birini müjdelemesi bugünkü İncil'lerde de var.
Gelecek peygamberin milletinin.
Konumuz o değil ama Hazreti İbrahim'in bu duası gibi Hazreti İsa'nın müjdesi sadece Kur'an'a göre değil, bugünkü İncil'lere göre de Hazreti İsa kavmine der ki İsrailoğullarına ben gideceğim, Rabbime yalvaracağım, o size başka birini gönderecek. Ben gitmezsem o gelmez. Şimdi söyleyeceğim çok şey var ama şimdi söylersem tahammül edemezsiniz. O gelince size her şeyi söyleyecek. Ama can alıcı nokta şudur. O kendiliğinden bir şey söylemeyecek. Her ne alırsa onu söyleyecek. Yuhanna İncil'i bab 14, 15, 16. İnanmayan oraya baksın. O kendiliğinden bir şey söylemeyecek. Her ne alırsa onu söyleyecek. Bakın bu hangi ayetin manasıdır biliyor musunuz? Ve mâ yantiku anil hevâ. O kendi heva hevesinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Onun söylediği kendisine vahyedilen, bildirilen ilahi vahiydir. Yani o kendisine bildirileni söylüyor. Peygamberimizin vasfıdır bu. Aynı şeyi Hazreti İsa söylüyor. Aynı şeyi Hazreti Musa söyledi milattan önce 1200'lerde.